Hoş geldiniz. Tarihlerimiz 26 Aralık Salı. Bugün geçen günlerde girdiğim Bilgi Sarmal'ın ikinci TYT deneme sınavından bir matematik sorusunu sizinle paylaşmak istiyorum. Soru kolay bir soru. Yani zor bir soru değil. Kolay orta arasında. Ama önceden bu soru tarzını çözmediyseniz benim gibi bu denemeye girmeden önce bu soru muhtemelen sizin en az 2-3 dakikanızı alabilir. Alacaktır da. Ya ben girdim 2-3 dakika uğraştım, sonra boş bıraktım geçtim bu soruyu. Sınavdan sonra bir arkadaşımla işte matematikleri kontrol ederken baktık. Bu soruyu çözmüş dedim. Nasıl çözdün? Hatta o bana dedi. Bunu çözemedim dedi. Ya yok çözemedim falan. Adam bir gösterdi abi 10 saniyelik soru. Yani şöyle ÖSYM şöyle bir soru sorsa cidden adamların 2-3 dakikası gider abi. Ben orada 10 saniyede artık işi hallederim. Sağ olsun bir arkadaş bir kıyak geçti bize. Şimdi ben bu kıyağı size geçmek istiyorum. Şimdi önümüzde bir soru var abi. Bu soruya geldik. Ya şimdi verilenleri inceleyelim abi. Şu üçün toplamı kaç? 15. Bu üçünün toplamı 15. Şu 4, 5'inin toplamı 20. Sakin bir şekilde soruyu okuyoruz. Abi 9 rakamda bize verilmiş ve bu 9 rakam her biri farklı kareye yerleştirilecek. Zaten 9 karemiz var. Sanıyorum. Evet. 9 karemiz var ve bu 9 kareye yerleştirdiğimizde artık rakam kalmayacak. Basit mi? Basit. Abi bu 9 rakamı hepsini yerleştirdim. Bu 9 rakamın toplamı kaçtır birader? 1 artı 2 artı 3 artı diye gidiyor buradan. Artık n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden nasıl? Kaç tane rakam var? 9. N yani. N artı 1 10 bölü 2, bir dakika. 9 çarpı 10 bölü 2'den 5, 45 çıkıyor yani. Burada bulunan rakamların toplamı 45. Bize ne vermiş abi? Bu üçünün toplamı 15. Bu üçünün toplamı 15. Topladım 15 ile 15'i 30. Şu 5'inin toplamı da 20. Onu da ekledim abi. Elde kaç? 50. İki defa kullanılanlar hangisi? Bunlar. Kesişim kümesi abi. Toplamını 50 buldum. 9 rakam 45'e eşitse burada artı 5 var fazladan. Bu artı 5 de iki defa kullanılanlar. Yani burası ile burası. Ve cevabımız 5. Abi cidden anlattığım için uzun sürmüş olabilir ama oysa bu soru 15 saniyelik en fazla, yani soruyu okudun 10-15 saniyede işaretler geçersin. Bedava net getirir abi, bilginiz olsun. Ben denemede 3 dakika uğraştım ve boş bıraktım bu soruyu. Umarım siz boş bırakmamıştırsınız. Ki boş bıraksanız da bir şey ifade etmeyecek. Çünkü bir daha karşınıza geldiğinde bu soru en fazla 10 saniyenizi alacak abi. Bilginiz olsun. Umudumuz bu yönde yani. Bu sorunun daha babası gelsin en fazla 15-20 saniye alacak diye düşünüyorum. Efendim dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız. İyi çalışmalar dilerim.